Polisi aramak istemediğinden emin misin?
Ya oğlum iyi tamam her şey çok iyi de. Kandemir abi şu halimizi görse ben gittim diye bayram ediyorsunuz der ha.
Ne alakası var canım? Benim çalışma şartlarım daha esnek. Olay bu yani.
Evet, Kikişima. Mısırlar acayip sıcak. Elinizi kolunuzu yakmayın ha.
Hadi biz yerde oturalım. Film ayarladınız mı?
Evet. Yani şöyle izah edeyim. Böyle bildiğimiz bir film ama bilmediğimiz 100 filme bedel yani.
Bu mutluluk sembolü.
Ne yapıyorsunuz ya? Rıfat'a senaryo yetiştireceğiz. Ne yapıyorsunuz?
Tamam canım. Film izliyoruz, ilham alacağız. Öyle film yazacağız işte. Plan bu.
Ne filmi ya?
Yani seansımızda yer kalmadı Bahadır'cığım ama sana bir gece özel bir seans yapacağız yani. İzleteceğiz sana.
Başka sinema bu, başka sinema.
Ya onu mu diyorum ben? Oturmak mı istiyor? Kovuyor bir de ya. Allah Allah. Söyleyeceğim Kandemir abi ya. Bunlar çalışmıyorlar, film izliyorlar diyeceğim o zaman. Ne diyeyim?
Tehdit mi ediyorsun? Ben eş başkanım, tamam mı? Her şey koordineli halde gidiyor Kandemir abiyle. Karışma sen.
Bahadır, sen birazcık bir şeyler karala. Film bittikten sonra biz de yardım ederiz.
Hadi.
Anla şu sevenleri acık ya. Hadi kurban oldum, hadi.
Kıyamam yazık çocuğa da. Neyse. Hadi başlayalım.
Hadi hadi.
Sen de sert bir lider oldun ha.
Teşekkür ederim.
Ama benim çok hoşuma gitti bu. <laughs>
Arkadaşlar Kandemir abi...
Ne oluyor be?
Ya Kandemir abi aradı, ne yapıyorsunuz diyor abi. Ne diyeceğim? Hadi kalkın senaryo yazalım. Ne yapıyoruz ya?
Ay ne güzel uyuyordum be.
Ay hepimiz uyuduk mu ya? Aa.
Ben hariç.
Uyumuş.
Ya Karlos sen ne biçim bir lidersin abi? Kalkar mısın? Senaryo yetiştirmemiz gerekiyor abi. Ne yapıyorsun ya?
Benim liderliğim tartışmaya açık değil arkadaşlar. Tamam. Kontrolü alıyorum. Kızlar kalkıyorsunuz, kahve yapıyorsunuz. Haydi biz de masanın başına geçiyoruz, çalışmaya başlıyoruz. Haydi bakalım. İşle aşkı birbirine karıştırmıyoruz. Sonra hata yapıyoruz. Güzel güzel çalışıyoruz. Haydi arkadaşlar. Haydi arkadaşlar.
Bu da iyice kaptırdı ha. İnandı inandı.
Arkadaşlar goy goyu bırakıyoruz. Rıfat'ın bağış diye topladığı paraların peşindeyiz. Adam bizi filmci zannediyor. Üzerimizden kara para aklayacak.
Aklayacağı para da zaten felaketzedeler için topladığı 2 milyon.
Tamam abi, o zaman şöyle yapacağız. Film çekmeye diye gideceğiz. Kasayı patlatıp geleceğiz.
Kasa nerede bilenimiz var mı?
Ya evinde ya da ofisinde bir yerde onu öğreneceğiz de. Abi filmi yazmamız lazım. Adam bizden film bekliyor ya ki çekilsin.
Ya bir de adam hemen kabul etti yani. Çok ani geldi. Biz ne yapacağız, ne vereceğiz ki?
Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Biz her gün senaryo yazıyoruz. Siz farkında mısınız?
Ya ne diyorsun Karlos? Ne yazıyoruz ya biz?
Biz bu eve taşındığımız ilk günden beri senaryo yazıyoruz. Yahu yaptığımız operasyonları düşünün. Bunları yazmaya kalksak bunların hepsi birer film. Yahu dizi olur dizi. Böyle yaz dizisi diye başlarsın sezona devam eder. O kadar konu var elimizde. Onları yazacağız işte birebir.
Soygun filmi yapacağız ya. Hem tezgah yapacağız hem film yazacağız. Oğlum çok iyi.
Sen kiminle dans ediyorsun be?
Bir şey söyleyeceğim. Çok iyi, çok güzel fikir de 90 sayfa nasıl yazacağız biz?
90 sayfa ne harbiden
Harbiden 90 ne ya?
90
ya? 90 sayfa
Oha
sayfa ne
da
ya!
o?
yazılmaz harbiden yani ya.
Ama bak şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi çekeceğimiz sahneleri yazarız şu an hep beraber. Geri kalanları da artık Bahadır sallasın, bir şeyler yazsın.
90 sayfa ne sallayacağım yarın ya?
Hep beraber sallarız, hep beraber hallederiz. Şimdi yaz. Rıfat ofis, dış gece.
Dış gece olmaz. Zor.
Abi bunun kışı var, yağmuru var. Yazık ekibe yap.
Doğru söylüyorsunuz. Rıfat ofis, iç gün. Rıfat'ın ofisinde Derya diye çok güzel bir kız vardır. Derya çetrefilli bir çeteyle tanışır. Nasıl?
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bir mahalle komedisi gibi şehribanları mehribanları da yazın öyle. Ortaya karışık yapın işte.
Onu koyarız. Yaz. Mahallede deri ceketli, küpeli kız var.
Beni çok ön plana çıkarmayın istemem.
Koyacağız.
Ay ben Servet abi yazıyorum. Kitap olur ha.
Tamam sen söylersin. Tamam starımız.
Alın.
Ben yazdım.
Yaz.
Ay yok.
Şey vardır polis.
Bir de annesi olsun.
Dedemiz var harika. Ha. Tamam tamam ya. Güzel oldu işte güzel oldu.
Ya ne kadar yaptık ki oğlum?
Valla 10 sayfalık sahne yazdık işte. Ben gerisini bu gece uyumayacağım, dolduracağım.
Bence her şey çok güzel gidiyor ama filmin adı ne olacak hiç düşündünüz mü?
Bir saniye rica edeceğim. Yani bu senaryoyu biz yazdığımıza göre filmin adı baştan belli.
Çok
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 eğlenceli.
eğleneceğiz.
eğleneceğiz. Çok yakında.
<clears throat> Efendim?
Derya, ben mahalleye geldim, işlerimi bitirdim de. Hani seni geçen gün bu getirdiğim bir ev vardı ya, hani bizim eve çok yakın olan. İşte oraya bir gelsene, sana bir sürprizim var benim.
Ev mi? Tamam geliyorum. Hı-hı. İneceğim şimdi. Evin hemen oradaymış. Bir gelsene çok önemli bir şey anlatacağım falan dedi. Bir gideyim bakayım ben.
Git bak, öğren bakalım ne istiyor, ne diyor.
Mecbur.
Ben de o zaman şu boş çayları götüreyim buna, yazık yani.
Evet, yaz. İstanbul.
Yaren, Yaren ne olur Allah aşkına idare et. 2 dakika gideyim söyleyeyim, ev falan tutmasın.
Kızım tamam da Şehriban abla sana bugün bu işe karşı olduğunu söylemedim ya.
Ya söyledi ama Ceyhun kafaya takmış bir kere.
Üf, iyi tamam git Ferdi'yi idare edeceğiz biz artık hadi.
Ay ne olur idare et ya. Nereden çıktı? Her günümüz bir olay.
Hadi.
Gel canım gel, gel.
Hayati abi hayırdır bu tipin ne ya?
Ya ne olacak, ben geçen akşam Kandemir bize gelmişti. Ben de işte iadeyi ziyaret için geldim Yarencığım.
Hayati abi birincisi babam evde yok. İkincisi sen niye geldin bu yastık mastık?
Ya yastık mastık öyle deme. Bu yastık benim hayatımı kurtardı. Vallahi Yarencığım ya. Neyse haydi canım haydi.
Ne haydi ne haydi babam yok diyorum ya.
Ya olsun bir şey olmaz. Ya o benim sesime gelir zaten. Kandemir. Allah haydi haydi yürü.
Bir de böyle bu çişi de bir şey de var ya.
Ferdi kasayı patlatıyor. Plan basit.
Ya patlatmasına patlatırım ben onu da. Herif nasıl müsaade edecek ki?
Ucuza gelsin diye sizin mekanınızı kullanalım diyeceğiz. İşte kasayı da o yüzden kullanacağız deriz.
Işık var bunda.
Bak mantıklı fikir geldiği zaman fikre ne kadar açayım. O zaman anlattığım gibi kasayı Ferdi patlatacak işte ilk söylediğim gibi.
Kasa mı? Ne kasası patlatıyorsunuz siz ya? Allah Allah. Çık bakayım oradan sen. Çık.
Sen nereden çıktın pijamalarınla buraya geldin ya?
Ya siz ne kasası patlatıyorsunuz ya? Altınlar ne oldu kasayı mı?
Hayati abi gerçek değil ya. Film yazıyoruz biz burada, film.
Film mi? Ne filmi? Ya ne filmi sizin? Film yapacak paranız pulunuz mu var sanki? Ben bilmiyorum sanki ya. Allah Allah.
Ya belki Tarım Bakanlığı'ndan arpa alacağız. Sana ne ya? Ya sen niye geldin pijamanla bizim evimizin ortasında oturuyorsun ya? Bir özel hayatımıza saygı göster. Bir evimizden çık artık ya.
Ay rica edeceğim Hayati abi. Bak gördüğün gibi sayfalarca çalışıyoruz. Kibarca rica ediyorum. Allah aşkına git ya.
Ya gitmiyorum. Neden gidecekmişim ya? Film dediğin izleyici için yapılmıyor mu zaten? Ben de izleyiciyim. Oynayın da göreyim yani. Ay ama hiç sanat için soyunmayın, o iğrenç vücutlarınızı göremeyeceğim.
Otur yani otur. Uğraşılmaz bununla, otur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?